Sen bu videoyu biliyor musun bu arada? Dur açıyorum, atıyorum sana.
Kanka inanılmaz.
Abi yine. Ya
Kemal.
Bu video bu arada, bunun tamamı var.
bunlar.
Burger King'de çalışacak tam liste atıyorum sana, al.
At bakayım be.
Ya bu çocuk ya orospu, şu sayfanın adını değiştir. İbni Eray ne ya?
1 milyon dolar grupası EKS'de 8 ay.
Bu inanılmaz.
Kar görevlisi var ya, kar görevlisine şey. Bana ne yazmış o? Bir dakika.
135 kilo locu nispi.
<laughs>
<laughs> Bu çok iyiymiş. Bir dakika, bir dakika. Ya amına koyayım, bozuk ki Twitch, giremedim çocuk kanalına. <laughs> Yayını açacaktım. Nismo Sele. Bu sayfa kimin? Burger King Türkiye diye atmış bir de şeyi.
Kanka bu sayfanın videolarına girersen sayfanın hani hangi kitleden olduğunu anlayacaksın zaten.
Bu net Eray'ın kitle bu arada. Garantili yani.
PUBG Mobile.
<laughs>
T-Rex. <laughs> Zbap. <laughs> Ya bu çocuk hasta ya.
Kemal bak, adam geçen şöyle bir video attı amına koyayım bak.
Yemin ediyorum hasta bu çocuk.
Aç şunu da. Yani böyle bir video niye var amına koyayım? Ya ne açtın amına koyayım?
Burası çok değişik bir katman ya.
Bak attığımı aç.
<laughs> Ne oluyor? Eray ve Çete. <laughs> Eray ve Çete yediği yarakları sayıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1.
Çok iyi amına koyayım.
Niye oğlum? Eray kas yapacak.
Her şey kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana ne?
Ya amına ya bu ne orası?
Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın da can, gözlerinin rengi yıldızlardan. Yanıma gel be pamuk prenses, kafanın içinde minik prens.
Oh, ya şu 10 numara şarkıyı ne hale getirmiş ya. No 1'e bir de No 1'i koydu. Şarkı.
Her şey kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın da can, gözlerinin rengi yıldızlardan. Yanıma gel be pamuk
<laughs> Eray'ın bunu izlemiştik değil mi?
Hatırlamıyorum ki.
Baba dedi baba. Anne dedi. Osman seni çizdim ha. <laughs> Ya oğlum bir dur.
<laughs> Lan izle izle onu, biz de izlemedik.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Oğlum yara yiyeceğiz sonra ya, dur.
Lan yedik zaten.
Genişlet miydi?
Lan ne oldu? <laughs> Lan Kemal ne oldu buna?
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Ya bu adam bizi sikecek. Bu adam bizi sikecek. Bak ben size diyeyim.
Adam senin belanı sikecek. Host sattığına var ya pişman oldu adam.
Lan ne oldu?
Eray kaç izleniyorsun lan bu arada?
Oğlum Kemal.
Oğlum sen Twitch'e geçtiğinden bu yana ben yataktan kalkamadım lan.
Kanka bir şey söyleyeceğim. 2003 mü izleniyor? 10K yapak şunu ya.
Kaç izleniyorsun?
Kemal. 2003 mü yapak şunu, bir 6-7K yapak.
<laughs>
Yayınına girince
Yapmadan ajitasyon. Her günüm atraksiyon.
<laughs>
Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol, bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon.
Kemal bak. Buna çok gülüyorum ben seni attım.
Oğlum çok enteresan, çok enteresan ya.
Kanka bir tane daha var bak, bir tane daha manyak attım sana. Hani bu var, bir tane daha var. Bir de bu var amına koyayım.
Buna bitiyorum.
<laughs>
Arası şöyle gülüp boğazım şişti gülmekten. Şeyi atsana. Jirox'la senin var ya bir tane.
Sen onu seviyorsun ha, dur geliyor.
En efsanesi oğlum ya. Çok enteresan bir sahne amına.
Dur.
Yani niye öyle bir şey dedin, anladın mı?
Atıyorum, attım.
<laughs> O çok iyi ya.
Heh, bu.
Harbiden Jurox mal gibi kalıyor ya amına koyayım.
Her gol attığında jelibon. Maçı kazanırsan yarrağımı yiyeceksin. Her gol attığında jelibon. Maçı kazanırsan yarrağımı yiyeceksin.
<laughs>
<laughs> Bu ne?
Ya arkada niye Türkiye'ye bakın beat'i var? Jurox bunu izle bu arada. <laughs> Amına koyayım. 100 Dövmesi var ya bir de.
Erin haline bak amına koyayım.
Bu ne oğlum ya? Siz nasıl sayfa adamlarsınız amına koyayım ya.
Ya bu nasıl bir kitle amına koyayım ya.
<laughs> Ağır katman, ağır katman.
Yüz dövmesi niye yaptırdınız amına?
Bak tabii ki
Türkiye bak, Türkiye bak, istiyor beni. Türkiye bak, Türkiye bak, Türkiye bak, gözlüyor beni.
Ben size bir de öyle laf atarım, sikerim belanı ha.
Al o zaman bak ne yaptın sana.
Sen düzgün editler yap lan. Kızım o benim. <laughs> Göte bak ya.
Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Oldum bir gece yıldırırsan yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsen yine ara. Kara kış gibiyim buralara, bizi doldursun adalara. Kızgın günlerin üstüne düşmüş, kızgın günlerin.
Çok iyi ya. Oğlum çok enteresan bir sayfa gerçekten ya.
Harbiden amına koyayım ya. İnşallah yakın zamanda kapatılır.
Şu Dwayne Johnson'la yayın Ananı sikeyim ya.
Vedat, koyalım.
Bu güzel bir hareket.
Ali Bey bir daha yapar mısınız?
Yapayım beyefendi. Çok da işlevsel bir hareket değil gibi.
Bir şey diyeceğim, altınızda ne var? Bu hafta sonu cumartesi falan gibi bir şey yapalım ya, cuma cumartesi.
Yoksa Jüela mı be artık?
Cahil Cüela. Bak cuma ya da cumartesi.
Bu Enes bu, Enes bu. Kemal geleli attıma baksana.
Aşkım.
<laughs> Bu mu?
Dur açıyorum bir dakika.
Abi tahmin yapıyorum
Bu ne?
Latte beğenecek misin bakayım?
Latte mi?
Sana özel bir latte.
Arkadaşlar diyete başladım ya.
Gözükmüyor ha. Nasıl?
Güzel.
Diyette latte mi içiyor lan bu?
Ha. Nasıl bir latte ama bu rengi latte değil mi?
Oğlum bunun bir önceki diyetinde de lahmacun söylemişti bu çocuk. Tam konuyu kavramadı galiba.
Nasıl bir latte?
Sütlü filtre kahve işte.
Hmm. Yok lan yok, diyetisyen yazdı. Emre.
Tadı güzel mi? Çok şeker var biraz.
Latte.
Evet. Latte'yi diyetisyen yazmadı mı? Sevdim vallahi sevdim.
Evet o yazdı. Çağnur yazdı.
Baba bu hangi diyetisyen?
Güzel, beğendim.
Benim hoca pilav yedim diye götümü sikti bugün amına koyayım.
Amına koyayım ben en son diyet
Yemin ediyorum.
Ederim.
yaptığımda beyaz peyniri fazla yedim diye belam sikildi.
Ama şöyle arkadaşlar, nasıl diyetisyen o?
Yarım saat koştum ya.
Nasıl onları yazıyor falan.
Benim hocamla aram bozuldu.
Bir açıklama yapabilir misin? Bizimkiler cahil cühela ekibine.
Kemal konuşmak istemedi, diyete başlamak istemediği için galiba ben konuştum.
Hayır, işim vardı, yoğundum biraz.
Hiç de değildin.
<laughs> Ya ben öyle bir insan mıyım? Yoğun.
Aç kalacağım.
Hayır, yoğunum diye arkadaşlar. Yoğundum o sıra.
Sonra işte ben konuştum.
Ya şöyle bir mantıksız muhabbet geçti.
Nelerden hoşlanırsın? Neyi yemekten hoşlanırsın?
Form atıyorlar size. O formda da nelerden hoşlanırsın diyor.
Baba ben her şeyi yemeyi seviyorum. Ben de dedim ki lahmacun seviyorum, kebabı seviyorum, tavuğu seviyorum, eti seviyorum, burgeri seviyorum, şeyi seviyorum,
Şu yenge gitsin de şu cümleyi bir daha kursana. Şimdi
Harbiden bir gitsin yenge.
şunu seviyorum, bunu seviyorum.
Chat'in aklına <laughs> gelmiştir ama benim dilimin ucunda kaldı, anladın mı?
Bu arada bir şey diyeceğim. Çağnur bugün söyledi.
Yani
Çağnur dediğim diyetisyenimiz.
Hı hı.
Diyet kişiye özel olduğu için senin diyetini kimse kullanmasın yapmasın dedi. Hani kan değeri, kilo, boy bunlar ve işte hareket, uyku düzeni, egzersiz bunları çok önemli olduğu için.
E tabi canım. İşte onları alıyor zaten. Bu arada uyku düzenine, egzersizine, bilmem neyine göre o hani vücudun bir de neydi o?
çok içimde kaldı, söyleyeceğim.
Bazal metabolizma.
<laughs> Tamam evet.
Ne oldu aşkım, burada yanlış bir şey var. İstersen Çağrı Hanım'a sor yani.
<laughs>
Bazal metabolizma ve insanın o
Bazal metabolizma ne?
bazal metabolizma ne mi?
<laughs> Bazal ne demek ki bilmiyorum.
Bazal metabolizma insanın kendisi kişiye göre değişir bu metabolizma. Diyorsun ya erkekler çabuk yakıyor. İşte kadınlar biraz da.
Ha, evet.
Erkeklerde ortalama 1400-1500'dür. Kadınlarda da 1200'lerdedir. Bazal metabolizma. Oğlum ben bilgisiz şey bir şey zannediyorsunuz da ben 3'ü üniversite bıraktım ha. <laughs> Bıraktım ama okumadım. Vallahi adamla söyleme abi, özür dilerim. İlk defa doğru söylüyor Kemal diyorlar da yani zaten ilk defa değil bu arkadaşlar. Sizin bilmediğiniz konularda
Evet ya ben sadece salata falan yiyorum böyle.
ama seninki ayrı. Senin bazal metabolizma, yakış hızın vesaireyle benimki çok ayrı.
Evet çok ayrı.
Ne dedi o amına koyayım?
Ben Kemal'in şu an yediği gibi yeseydim herhalde 200 kilo olmuştum ya.
Öyle ben çok yiyorum.
O kadar çok yiyordu ki ama çok sağlıksız.
Daha ya ben dedim ki açıkça şöyle söyledim chat. Ben yediğim şeylerden enerji almak istiyorum ve tatlarının güzel olmasını istiyorum. Başka hiçbir isteğim yok. Bu kadar.
Bir de aç kalmak istemiyorum dedi.
Enerjik olayım çünkü yayınlarda enerjiyim. Tatları güzel olsun, bir de aç kalmayayım. Ben aç kalınca da çok sinirlenirim. Yani aç hissedersem sinirlenirim yani.
<laughs> Evet ben çok korkuyorum Kemal açken. Ödüm patlıyor.
Yerim yani. O zaman bozarım da şey diyeti miyeti.
Hayır.
Ha öyle bir adamımdır abi ben de.
Ha. <laughs> Hayır bozamazsın.
Kalk kız bir daha da şey yap, çay yap bana gel haydi.
Yaptık işte latte.
Tamam teşekkür ederim.
<laughs>
He, öyleyimdir yani aynı zamanda. Aç ayı oynamaz mı? Jurok sana yazdı ha. Seni etiketledi.
Kanka bu diyetisyenin numarasını alabilir miyim? Bizim hoca hani bana bir yulaf falan veriyor sadece.
Oğlum gerçekten bu arada gerçekten ihtiyacınız varsa yapın. Çok başarılı bir diyetisyen bir de. Yani
Çağnur evet öyle.
Kanka ben söylüyorum, ben yulaf ve su yiyorum bir tek yani, başka bir şey yok.
Dün ben story'de paylaştım. Ben kabak makarnası yaptım. Kabaktan makarna yaptım.
Bu nasıl diyet, makarna falan var ya.
Öyle Çağnur'a
kabak makarna yaptırıyor mesela Özge'ye ama kabaktan yaptırıyor. Kabak içinde makarna yok, diyet makarna. Ama makarna tadı aynı.
hamur yok yani kabak var.
Hamur yok aynen.
Kabağı kalemtıraşla açıyorsun. Onun kendi özel makineleri ya da kalemtıraş gibi bir şey var. Biz açtık öyle İlayda'yla.
Yani şey yap Eray, istiyorsan gerçekten iletişime geçirelim. Kendine özel, spor şeyine özel tak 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 versin, bak vücudun nasıl şey yapıyor. Yani çok başarılı örneği var, şimdi özele girer. Örnekleri söyleyince de aa falan yaparsın yani. Bildiğin şeyler de var yani.
Ondan dolayı bir de sağlıklı beslenme aga artık. Bak şöyle bir şey unuttuk arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama yani bu korona morona derdine, tamam mı? Kilo aldık. Yağ kapladı vücudumuz.
Çok çok kilo aldık.
Yani gerçekten diğer hastalıkları unuttuk. Bak kalp krizi oranı falan da arttı ha. Kimse farkında değil de yani. Hani bir çevrenizde vesaire duyuyor musun? Benim çevremde çok çoğaldı.
Fena.
Yani yağ vesaire şey, hani onlardan dolayı damar tıkanıklığı olan, şu olan bu olan normal hastalıkların hepsini unuttuk yani. Özge kilo aldı, ben de kilo aldım.
Oğlum bir de millette o kadar şey bir mantık
Ne?
Yenge kilo aldı dedi de.
olmuş ki.
Kim dedi?
Biri. Kim dedi onu? Kemal'in burnu dedi. Ne Jurox, bir daha de.
Boş verin ya.
Bir daha de kanka.
Dinliyordum aslında ama.
Evet.
Ya öyle bir mantık var ki mesela hastayım. Ne kadar hasta olduğumu sen biliyorsun. Hastaneye götürürken sen biliyorsun. O
Ha.